Sanat deyince akla herhalde ilk gelen imge Mona Lisa'dır. İkincisi ise Adem'in Yaratılışı. Michelangelo'nun evrenselleşmiş en meşhur ikonu. Gerçekten de bu iki görsel artık biri Leonardo Vinci'nin Mona Lisa'sı, diğeri Michelangelo'nun Adem'in Yaratılışı popüler kültürün bir parçası olmuş durumda. Geçen bölümlerde zaten Mona Lisa'nın önemini ve değerinden bahsetmiştim. İzlemediyseniz eğer ona da bir bakın derim. Bu bölümde ise neredeyse Mona Lisa kadar popüler olan Michelangelo'nun bu harika anlatımını, resmini okumaya çalışacağım. Önce bazı klasik ve yaygın olan okumalardan bahsedeceğim. Daha sonra kendi şahsi spesifik okumalarımı da yaparım elbet. O zaman başlayalım. Zaten bir önceki bölümde Michelangelo'dan, Davut heykelinden ve Pieta heykelinden bahsetmiştim. O döneme ve Michelangelo'ya dair bazı bilgiler ve yorumlarda, okumalarda bulunmuştum. Gerçi o bölüm birazcık sanat ve çıplaklık üzerine gibi bir bölüm olmuş ama olsun. O da lazım. O zaman gelelim bu bölümün eserine. 1504 yılında yapmış olduğu o muhteşem Davut heykelinin ardından 1505 yılında Papa II. Julius Michelangelo'yu kendi anıt mezarı yapması için Roma'ya çağırır. Ve aynı zamanda Vatikan'da Sistine Şapeli'nin duvarlarının görsellerle süslenmesi işini de verir. Ve bu ünlü yaratılış ikonunun ortaya çıkması için düğmeye basılmış olur. Siparişi aldıktan 3 yıl sonra 1508 yılında Sistine Şapeli'nin duvarlarına girişen Michelangelo tam 4 yıllık bir çalışma sonucunda yani 1512'de bu etkileyici görüntüleri bizlere bahşetmiş, huzurlarımıza sunmuştur. Ve Adem'in yaratılış hikayesini 520 metrekarelik bu devasa tablonun merkezine yerleştirmiş olduğunu görüyoruz. Tüm bir hikayenin tam ortasında, tüm karakterlerin, tüm olayların ve figürlerin merkezinde Adem'in o yaratıldığı an var. Birçok okumada Tanrı ile Adem'in parmakları arasındaki bu boşluğa dikkat çekilmiştir.
Tanrı ile insanoğlu arasındaki mesafeyi temsil ediyor diyenler de haklıdır. İki insanın birbiriyle tokalaşması gibi Tanrı ile insanın fiziksel bir temas içerisinde olamayacağını anlatabilmek için bu şekilde resmedilmiş diyenler de haklıdır. Tanrı'nın ilahi nefesini simgeliyor diyenler de haklı. Fakat 500 küsür yıl sonra bir nörolog, Tanrı'nın ve meleklerin içinde süzüldüğü, onları çevreleyen o kumaş parçasının aslında insan beynini temsil ettiğini iddia etti. Ve bu çerçeveden bakıldığında Tanrı'nın insan evladını yaratılış hikayesi değil, insanın beyninin içinde yaratmış olduğu Tanrı kültünün yaratılış hikayesi midir bu diye farklı yorumlamalara kapı açmış oldu. Yani o malum soru sorulmuş oldu. Vatikan'ın ortasında, Katolik Kilisesi'nin başkentinde. Tanrı mı insanı yarattı yoksa insan mı Tanrı'yı yarattı? Michelangelo'nun aslında inançlı bir insan olduğunu yazdığı şiirlerden biliyoruz. Tanrı vurgusu ön planda yazmış olduğu birçok yazıda. Ve sanatçıların Tanrı tarafından mükafatlandırılmış olduğunu, sanatçıların Tanrı'nın yeryüzündeki yansımaları olduğunu da düşündüğünü biliyoruz. Ve bu tartışmaların arasında dikkat çekilen başka bir detay daha var ki Adem'in göbek deliğinin var olması bir anne tarafından doğurulmuş olmasına işaret değil midir? Anatomi üzerinde bir sürü çalışma yapan Michelangelo'nun zaten bunu düşünmemesi de mümkün değil gibi. Hadi diyelim ki alışkanlık, yani insan resmederken ne yaparsın? İki tane göz, iki tane kulak, bir tane burun, ağız, çene çizer gibi alışkanlık gereği göbek deliğini de resmetmiş, farkında olmadan yapıvermiş olsun. Olmaz öyle saçma şey ama hadi diyelim ki oldu. 4 yıl boyunca uğraştığın, baktığın bir resimde hiç mi bunu fark etmezsin? Aa bak burada böyle bir şey yapmışım, şunu düzelteyim demezsin. Ben mesela resim yapan biriyim. 4 gün boyunca bir resme baksam onda birçok detay görüyorum, detay ekliyorum ya da yapılmaması gereken bazı detayları siliyorum. O yüzden orada bir göbek deliği resmedilmişse bu kasıtlıdır. Kendi kendine olmuş olamaz. Klasik yorumlara göre Adem'in duruşuna, yani postürüne bir bakalım. Adem güçlü bir vücut yapısına sahip görünüyor. Fakat kuvvetli bir halde ve durumda, duruşta değil gibi. Elini havada tutacak hali bile yok. Dizine dayayarak kaldırmış. Hatta cinsel organına baktığımızda kurumuş bir dal gibi duruyor. Yani her haliyle canlı kanlı diri bir Adem görmüyoruz. Ve o yüzden de Tanrı'nın Adem'e henüz can vermediği anı resmetmiş diye yorumlanıyor. Ama benim kendi yorumumu okumamı soracak olursanız bu görseldeki Adem'in bence biraz buyurgan ve isteksiz bir hali var. Elini uzatışına bakar mısınız?
Sanki bayramda el öptürmek isteyen teyzeler, neneler gibi uzatmış. Ayrıca Michelangelo'nun burada provokatif bir tercihi daha var ki o da Tanrı'nın elbisesiyle alakalı. Genelde Tanrı resimlerinde Tanrı güçlü, kuvvetli elbiselerle donatılır. Yani gücü temsil edecek şeylerle resmedilir. Bir taç olur, kıyafeti zırhlı olur. Fakat burada Michelangelo Tanrı'yı basit, hafif bir elbiseyle resmetmiştir. Ve sanki Adem'in Tanrı'ya değil de Tanrı'nın Adem'e ihtiyacı varmış gibi bir tutum içerisindeler. Sakin, isteksiz, elinin ucuyla uzanan bir Adem ve ona canhıraş yetişmeye çalışan, ulaşmaya çalışan bir Tanrı resmi görüyoruz. Ve evet, tüm bu bakış açısıyla tekrar resme baktığımızda Tanrı Adem'i değil de Adem sanki Tanrı'yı yaratıyormuş gibi bir tablo çıkıyor karşımıza. Michelangelo'nun inançlı bir kişilik olduğunu söylemiştim. Fakat şöyle düşünün. Katolik inancının başkentinde inancın kalbindesiniz. Her şeyin en günahsız olması gereken yerde. Kafanızdaki ideal budur. Ancak hayat bazen hiç de ideal değildir. Kafanızda canlandırdığınız iyilikte değil, hatta ve hatta tam tersindedir. Tarihte birçok papa hakkında akıl almaz iddialar ortaya atıldı. Bazıları hatta kanıtlandı bile. Çocuk istismarından tutun da birçok insanın ölümüne sebebiyet verecek kararlar ve tutumlar. Zaten birçoğu da tarihi gerçekliktir. İşte belki de Michelangelo kendisinin Tanrı inancını sorgulatacak bazı şeylere tanıklık etmiştir bu 4 sene 5 sene içerisinde. Nerede olursa olsun her türlü pislik din örtüsü altında gizleniyor. Uhrevi olanın ışığının gölgesinde yaşanmıyor mu? Tarikatların ve cemaat yurtlarının içinden gelen çığlıklar gizlenip saklanmasına, örtülmesine rağmen cılız da olsa kulağımıza çalınmıyor mu? İşte belki de Michelangelo inancın kalbinde tanık olduğu şeylerden sonra insanın mı Tanrı'yı yarattığı yoksa Tanrı'nın mı insanı yarattığı sorgusu içerisinde insanlığa, bizlere böyle bir mesaj bırakmış olabilir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.